Hayırlı günler sevgili arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere çuha çiçekleri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Bakımı, çoğaltımı, faydaları hakkında. Çuha çiçeğinin ana vatanı Çin'dir arkadaşlar. Çuha bir kış çiçeğidir. Kış sonunda çiçeklenmeye başlar ve yaz başına kadar devam eder çiçeklenme dönemi. Yazın dinlenme dönemindeyken çiçeklenmez. Sonbaharda tekrar çiçeklenmeye başlar ve kış başına kadar sürer bu çiçeklenme dönemi. Kışın ve yazın dinlenme dönemindeyken bile yaprakları yeşildir, kurumaz, solmaz arkadaşlar. Çuha çiçeğinin renk skalası çok geniştir. Eksi 35'lere kadar dayanabilir. Soğuğa, dona dayanabilir arkadaşlar çuha çiçeği. Bizim burası da eksi 30'ları gördüğü için kışın görüyorsunuz eksi 30'dan, eksi 30 dereceden çıkan, soğuktan çıkan bir çuha çiçeği görüyorsunuz. Gayet sağlıklı, gayet güzel çiçekleri, bol çiçekli, bol yavrulu bir çuha çiçeği. Yazın çok sıcağı sevmez arkadaşlar çuha çiçeği. Nemli ve esintili ortamlardan hoşlanır. Yaprakların sararmaması için çuha çiçeğimize demir vitamini vermemiz gerekir. Ben demir vitamini kürünü bir videomda size göstermiştim. Bu videomu ilk yoruma atacağım. İlk yorumda paylaşacağım. İzlemek isterseniz eğer izleyebilirsiniz oradan arkadaşlar. Gelelim çuha çiçeğinin faydalarına. Çuha çiçeğinin çayını yapıp da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Birçok faydası vardır. Strese iyi gelir, baş ağrısına iyi gelir, tansiyonu düzenler, vücuttaki toksinleri atmamıza yardımcı olur, bağışıklık sistemimizi güçlendirir, kan şekerimizi dengeler, strese iyi gelir, grip ve soğuk algınlığına iyi gelir ve daha sayamayacağım bir sürü faydası vardır arkadaşlar çuha çiçeğinin çayının. Bu gördüğünüzde yabani çuha çiçeği arkadaşlar. Yaylaya çıktığımızda dağdan getirmiştim. Gördüğünüz gibi çiçeklenmiş o da ve yavru vermeye başlamış kenarından. Çuha çiçeğinin çoğaltmasına geldiğimizde arkadaşlar tohumdan çoğaltabilirsiniz ve kökten ayırma yöntemiyle çoğaltabilirsiniz. Tohumları yazın tohumları alıp sonbaharda ekip çuha çiçeklerini çoğaltabilirsiniz ya da görüyorsunuz burada zaten birkaç tane kök oluşmuş. Bu kökten ayırıp Çuha çiçeğinizi çoğaltabilirsiniz. Ben bunu geçen sene almıştım bu çuha çiçeğini, sarı olanı bir tane. Ve sonbaharda kökten ayırma yöntemiyle çoğalttım ve yine görüyorsunuz köklerden yine çoğalmış. Yine sonbaharda benim bunu ayırıp başka yerlere dikmem gerekecek. Bugünlük size anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.